Aren Haber'den hepinize merhabalar. Mardin'in Kızıltepe ilçesine bağlı Kırsal Eşme mahallesinde oy kullanma işlemi sırasında AKP adayı Faruk Kılıç'ın yakınları toplu oy kullanmak istedi. Duruma karşı çıkan Yeşil Sol Parti'nin müşahitleri yaşananları telefonla kayıt altına almak istedi. Bu sırada Kılıç'ın yakınlarından oluşan onlarca kişilik grup Yeşil Sol Partili müşahitlere saldırdı. Saldırı esnasında Havas Güngör ve Kemal Erbey yaralandı. İki yurttaş Kızıltepe İlçe Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Olayla ilgili avukatların müdahalesi üzerine tutanak tutulurken BDP eş genel başkanı Saliha Aydeniz ile Kürt siyasetçi Ahmet Türk de yaralıları ziyaret etti. Bağımsız yayınlarımızdan haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı, bildirim zilinizi açmayı unutmayın.